Arkadaşlar merhaba. Şu anda Yedigöller'e doğru yol almaktayız. Çok zorlu bir yolun sonunda çok az kaldı göllere ulaşmamıza. Gördüğünüz gibi muhteşem bir doğa manzarası var. Ee, dereler akıyor. Ormanların içindeyiz. Yemyeşil bir ortam. Ee, gerçekten ulaşma, ulaşması çok zor ama keyifli bir yolculuk oluyor. Şu anda Yedigöller'e ulaşmış bulunuyoruz. Ünal abi, e, Ahmet Şunaforoğlu ve Yavuz Akengin'le beraber. E, biz Mengen tarafından geldiğimiz için yol Çok zorluydu. Ee, diğer taraftan gelmek gerekiyormuş. Şu anda arkamda görüyorsunuz gölü. Ee, muhteşem bir manzarası var. Geldiğiniz zaman e, emin olun içiniz huzurla dolacak ve geldiğinizde pişman olmayacaksınız. Bizim geldiğimiz bozuk yoldan gelseniz bile muhtemelen e, pişmanlık duymayacaksınız. Çünkü bu manzarayı, bu eşsiz güzelliği görmek ve Allah'ın e, insanlara ne büyük lütuflarda bulunduğunu e, tatmak, emin olun e, paha biçilmez bir e, his. O yüzden mutlaka buraya gelmeniz gerekiyor. E, mümkünse arkadaşlarınızla gelin. Arkadaşlarınızla böyle güzel yerlerde birlikte vakit geçirmek her şeyden daha kıymetli olacaktır muhtemelen. Tavsiye ediyoruz. Mutlaka gelin.